Mehmet Ali Bey nerede? Oğlu Şahap nerede? Göreniniz var mı?
Ben Kısaküreklerden Mehmet Ali Bey'in oğlu Şahap. Babam Mehmet Ali Bey burada. Size söyleyecekleri var ahali.
Toplanın Maraşlılar. Mehmet Ali Bey burada.
Alem-i İslam'a hitaptır. Ey milleti Necibe-i Osmaniye! Vaktine hazır ol! bin üç yüz senedir Hazreti Allah'ın ve Peygamber-i Zişan'ın hizmetine razı ettiği bir din ölüyor.
Yani ecdadının kanı pahasına fethettiği bir kalenin burcunun borusundaki al sancağın bugün Fransızlar tarafından indirilip yerine kendi bandıraları konuldu. Şimdi acaba bunu yerine koyacak İslam gayreti sende hiç yok mu?
İhtişaş arzu etmeyin. Yalnız pür vekar ve azamet olarak ol al sancağımızı geri yerine koyalım. Tekrar kemali muhabbetle yerimize avdet edelim.
Korkma! Korkma, seni buradaki birkaç Fransız kuvveti kıramaz. Sen mütevekkilen alallah kendi mevcudiyetini göster, gösterecek olursan değil birkaç Fransız kuvveti, hatta bütün Fransız milleti gelse seni kıramaz.
Buna emin olun! Maraşlılar, kardeşlerim, ne durursunuz? Haydi kaleye!
Haydi kardeşler, hep beraber kol kola kaleye yürüyelim.
Yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek, dağlardan çektiler, karyonlar çekilecek.
yüz bir yıl önce Cuma günüydü. Bugünkü gibi mübarek bir gündü.
Bugün mübarek Cuma, yüz bir yıl önce de bir Cuma günü ecdadımız bu kurtuluş mücadelemizi gerçekleştirmiş. Bakın bugün canlandırdığımız, o günü yaşatmaya çalıştığımız Alem-i İslam Hitap Beyannamesini yazan Avukat Mehmet Ali Bey'in bu beyannamesi sıradan bir metin değildir değerli hemşehrilerim. Bir kez daha Kurtuluş Bayramımız kutlu olsun diyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Tamam, evet, teşekkür ederim.